Merhaba, ben Yasin Seçkin. Yılbaşında planım yok. Biletimi de almadım.
Merhaba, iyi günler. Ben Yusuf Maruf Sudarlıyım. Yılbaşına tutacağım. Ramazan'da bilet de aldım. Yani çünkü zaten Gümüşhane'de başka bir yer yok ya. Sadece oraya gidebiliriz. Yani mutlu olacağız.
Merhaba, ben Niran, Bangladeşliyim. Burada gastronomi okuyorum. Aa, hayır, kutlamayacağım. Evde boş.
Milli Piyango bileti almadın.
Hayır, almadım.
Ben Melisa Mercan Demir. iki bin yirmi dörtten beklentilerim para, daha çok para ve daha çok para. O yüzden yılbaşı için Milli Piyango bileti de almadım. Yani para beni bulur bir şekilde. Milli Piyango biletine de ihtiyaç duymuyorum. İnşallah çok zengin olacağım iki bin yirmi dörtte, inanıyorum buna.
Rıfat Velizade.
Yılbaşında ne yapacaksın?
Çok fazla yani bir şey düşünmüyorum da hele de arkadaşlar oluruz.
Milli Piyango bileti aldın mı?
Hayır.
Merhaba, iyi günler. İsmim Muzaffer, soy ismim Yakan. Yılbaşında bir planım yok. Yurtta geçirmeyi düşünüyorum. Milli Piyango bileti de almadım.
Yılbaşı hiçbir şey yapmayacağım. Odada arkadaşlarla Yasin okuyacağız. Yılbaşı kutlamak haramdır. Biliyorsunuz Milli Piyango da haram. Bunu kutlayan da haram. Dinden çıkar biliyorsunuz. Alkol de haram.
Musa Can, yılbaşında planımız var. Ramazan'da bir etkinlik düzenliyoruz. Herkesi bekleriz. Ondan sonra kanka yılbaşı bileti almadım. Kumar oynamaya devam ediyorum. Kumardan kazanırız inşallah.
Özkan, soyadım İnal. Ee, yılbaşında Trabzon'a gidiyorum. Evim orada çünkü. Yani yılbaşında bir şey yapmayı düşünmüyorum. Çünkü yılbaşı haram. Hepimiz de biliyoruz. Yani haram olduğu için biz Müslümanız elhamdülillah, kutlamayacağız.
Herkese merhabalar. İsmim Sait Sultan. Ee, yılbaşında hiçbir hiçbir şey yapmayacağımı düşünüyorum.
Merhaba, iyi günler. Ben Barış Çoban. Burada İlahiyat Fakültesi'nde ikinci sınıfım. Yılbaşı kutlamasını hiç yapmıyorum. Tercih de etmiyorum. Hatta biz ülkemiz olarak hiç kutlamaması lazım. Milli Piyango'da almadım. Almayı da düşünmüyorum.
Adım Okan, soyadım Güler. Yılbaşında ne yapacağım? Trabzon'dayım, takılacağım. Ne yapacağım başka?
Milli Piyango bileti aldınız mı?
Almıyorum, çıkmaz, almam.
Merhabalar, ben Seher Duman. Ee, yılbaşı kutlamayacağım. Yurttayım. Milli Piyango bileti aldım. Teşekkürler.
Murat Eski.
E, yılbaşında ne yapıyorsunuz?
Yılbaşında bir planım yok. Hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum.
Milli Piyango aldınız mı?
Almadım.
Tamam.
Yeni yıldan beklentiniz nedir?
İnşallah hayırlı, mutlu, huzurlu bir şey yıl olur. Herkes için aynısını diliyorum.
Merhaba, benim adım Hüseyin, soyadım Kaşkan. Urfa'nın Ceylanpınar ilçesinden geliyorum. Ee, yılbaşında arkadaşlarla takılacağım. Ee, o kadar yüksek bir şey yapmayacağım. Ve milli piyango almadım. Haram olduğu için dinen yasak olan her şeyi yapmamaya çalışıyorum. Ondan sonra iki bin yirmi dörtten beklentim savaşsız, depremsiz, afetsiz, eğitimimi e, aksatmayacak işlerin olması, ülkenin düzelmesi, bu kadar.
Yılbaşında e, rutin bir şekilde yine her zamanki yaptığımız şeyi yapacağız. E, yeni yılın ülkemize hayırlı uğurlu e, temennisini, dileklerini belirteceğiz. Bunun için de dua edeceğiz. İnşallah böyle bir gece geçireceğiz.
Hoş geldiniz.
Benim adım Mehmet Gürhan Kayalp. Halk ekmeği işletiyorum.
Yılbaşında beklentileriniz var mı?
Yılbaşında beklentimiz yok. Neden diyeceksiniz? altmış beş sene öncesinden bugüne kadar yılbaşında bekledik diye ertesi gün bir şey değişmedi. O yüzden herhangi bir değişiklik olmayacağından dolayı bir beklentimiz yok.
Ha.
Her gün aynı şekilde devam edecek.
Milli Milli Piyango bileti aldınız mı?
Almıyorum ben. Almıyorum. Almadım.
Teşekkürler.
Yılbaşında aslında hiçbir planım yok. Çünkü e, yılbaşı da diğer günler gibi normal bir gündür bizim için. Yani biz Müslümanlar için diyelim. Çünkü e, yılbaşını farklı bir gün gibi kutlamak, e, daha doğrusu Hristiyanların geleneğinde vardır bu. Yani yılbaşında içkiler içilmesi, ne bileyim farklı ağaçların süslenmesidir mesela. Yani bu bizim dinimizce bidat sayılan ve haram kılınan şeylerdir. İçkinin haram kılınması gibi. Yani bunlar da dine sokulan ve meşru olarak gösterilen şeyler arasına giriyor. Yılbaşında da herhangi bir planım, programım yok. Normal e, bir Müslümanın yapması gereken kısımları, şeyleri yapıp tekrar e, hani iki bin yirmi dörde bu şekilde girmeyi planlayan insanlardan birisiyim ve iki bin yirmi dördün insanlara barış, huzur ve refah içinde geçmesini temenni ediyorum.
Değerli kardeşlerim, şimdi yılbaşı falan diyorsunuz da bunlar hep gayrimüslimlerin adetleridir. Yani Batı'nın adetleridir. Dolayısıyla bir Müslümanın e, hiçbir şekilde yılbaşı gibi bir programın olmaması lazım. Hele ki milli piyango diyorsunuz, işte çam ağacı diyorsunuz, kutlamalar diyorsun. Bunlar hep e, gayrimüslimlerin adetleridir. Dolayısıyla Müslümanların böyle bir e, şeyi yoktur. Bu, bulunamaz, söz konusu olamaz yani.
Yılbaşı kutlamayacağım bu sene. Geçtiğimiz günlerde anneannemi kaybettiğim için e, acılı bir şekilde olacağım için yılbaşı kutlamak gelmiyor şimdi. Milli Piyango'nun bana çıkacağına inanmadığım için almadım. iki bin yirmi dört e, barış, mutluluk, huzur, para getirsin, aşk da getirsin. Herkese iyi, iyi yıllar diliyorum iki bin yirmi dörtte.
Yasemin Özdengül. Yılbaşında belki Trabzon'a gidebilirim. Eğer olmazsa burada arkadaşlarımla olurum zaten. Onun haricinde Milli Piyango bileti almadım. Çünkü çıkmıyor. <laughs> Her sene alıyoruz ve çıkmıyor. Amorti belki vurur. Ee, yeni yıldan da sadece sağlık ve mutluluk diliyorum. Bu kadar.
Özlem Yaman. Yılbaşında herhangi bir planım yok. Evde oturacağım. Cips mısır. Yani bilet de almadım.
Ben Muhammed Yüksün. Yılbaşına herhangi bir beklentim yok. Bir kutlama yapmayacağım. Ee, Milli Piyango almadım. İnanmıyorum da. Yılbaşı haramdır. Yılbaşını kutlayacağımıza Mekke'nin fethini kutlamamız gerektirir. Mekke'nin fethini kutlamak daha iyidir. Yani ben e, yılbaşında hiçbir beklentim yok. İnşallah iki bin yirmi dört e, Müslümanlara iyi bir hayırlı ve mutluluk getirir. İnşallah öyle olur. Teşekkürler.